Merhaba sevgili arkadaşlar. Yine küçük yavrularımızla beraberiz. Gördüğünüz gibi bulundukları kutuyu ne hale getirmişler. Şimdi ben yeni geldim. Kutuyu temizleyeceğim. Şunu duruşa bakın şunu. Kutuyu temizleyelim, hasta bezimizi. Annem benim yeşim kızım acıkmış. Bakın bu iki pıtırcık. <laughs> Pişt pişt pişt, küçük ufakçıklar. Bugün size anneniz minder yapsın mı? Hadi minder yapayım ben size bugün. Hadi bakalım. Ben şimdi bunu temizleyeyim. Kutucuğumuzu onlara oda da hazırlayacağız. Kızım benim acıkmış. Yemek bekliyor. Ona hemen yemek vereyim. Sonra geri döneriz. Hadi bay bay. Evet. Evet. Şimdi yastığımızı değiştirdik. Yastık yaptık daha doğrusu. Hasta bezimizi değiştirdik. Kutumuzu temizledik. Ve yavrularımız rahat rahat annemizle beraber yatıyorlar. Değil mi tatlışkom benim kızım, rahat mı annem? Şimdi kızıma yemek vereceğim. Ufakçık. Çık çık çık. Bu çok fena. Bu sesleniyor insanı. Şu sesleniyor insanı. Bu da karamık oldu iyicene. Ay, ah güzel. <laughs> Şu güzele bakın. Güzel. Yavrum benim. Hadi daha fazla rahatsız etmeyelim. Değil mi? Hadi. Anne yemeğe çıktı. Biz de yavrularla baş başa kaldık. Bu fırsatı değerlendirelim dedim. Bakın bu küçük hanım. En küçük kızımız. <laughs> Tatlım. Bakayım. Kırımık kırımık. Bu kim oralardan bakın? Bu kim oralardan bakın? Hı? Oy. Bakın bu keyifçi. Minderi koyunca daha da rahat etti güzellerim benim. Bir ömür rahat edersiniz inşallah. Uzun ve çok rahat bir ömrünüz olur inşallah. Değil mi? Ay, hadi görüşürüz. Hadi baş baş. Ay. Annesinin güzelleri bunlar maşallah. Maşallah size. Oy.